Anlaşılan bu biraz fazla erimiş. Bunun da tadı yok. İnanılmaz şaşkınım. Bir tat yok. Gerçekten çok şaşkınım. Yani hiçbirinde haşhaşın tadı da çok gelmedi. Domatesleri hiç pişmemiş. Bunda hamurun bir tadı var. Bunun harcı çok güzel pişmiş. Kim yaptıysa eline sağlık. Tabaklar birbirine çok yakın. Hepsinde de az çok aynı hata var. İlk tabağa puanım. Bu tabağa puanım. Evet, herkesin eline emeğine sağlık. Ortalama olarak çok mutlu etmedi açıkçası bu tabaklar beni bugün ama bakalım erkekler nasıl yorum yapacak. Tadım için ilk olarak Emin'i buraya davet ediyorum. Yorumlarını merakla bekliyorum. Çok acımasız olma.
Ama hak ediyorlar ya. Ya bir patlıcan bir kaşar veriyorlar, yemek yap diyorlar, onu bile zor yapıyorlar.
Ay dur, hızlı giriş yaptın. Daha tadına bakmadan.
Güzel başladık.
Güzel.
İnşallah böyle gider. Kim yaptıysa eline sağlık. Bu da güzel, talaş gibi. <laughs>
Eyvah, eyvah.
Ama güzel, bu böyle olması lazım. Talaş gibi oldu mu güzel oluyor.
İyi.
Ama güzel, beğendim. Eline sağlık. Yazık etmişler patlıcana. Bu da zaten anca kestim. Bu da tahta gibi olmuş.
Nimeti o kadar da abartmayalım.
Yok nimet, sadece benzetme yapıyorum. Alay etmiyorum nimetle. Sadece yapamamalarına kızıyorum. Bende mi bir şey var anlamadım. İlk tabak müthiş geldi. Yani talaş gibi dedim ama çiçek bahçesi gibi, helal olsun onu yapana. Bunlardan sonra özür diliyorum.
<laughs> Bunlardan sonra.
O kadar güzel ki için geçti.
Yok. Gözümü kapatarak yuttum onu da. Artık ufak alacağım. Güzelse büyük alırım. Yani bir patlıcan veriyorlar. Şimdi biraz sitem etmem lazım. Bir patates, bir patlıcan ve kıyma. Ya nasıl bunu bu kadar tutturamıyorsunuz ya? Şuraya bakar mısın?
Nesi eksik sence?
Yani birleştirememişler. Bu ayrı kızarmış, yanmış. Bak patlıcan yandı gitti bir kere kızartılırken. İç harcına salçayı basmış kapatırım diye. Domates salçayı. Soğanları da demiş ki doğramaya gerek yok. Atmış içinde zaten parçalanmış. Patates de desen Allah'a emanet. Nimet. Bu zaten. Buyurun. Buradayım diyor ben. Karar verdim.
Tamam, hadi puanlarını alalım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, seni yerine alalım. Ben de hangi tabağın kime ait olduğunu ve kaç puan aldığını açıklıyorum. Her seferinde sıralama değişiyor, o yüzden bakacağım.
Hakikaten çok kötüler.
Şuradan başlayayım mesela. Burası Yağnur ve Nilgün annenin hazırladığı tabak. Bakalım Emin'den kaç puan almışlar? 1 puan.
Yazıklar olsun Emin.
Dün güzeldi, çok güzeldi. Bugün yani birleşmemiş ya.
Nasıl birleşmez ya?
Vallahi nasıl güzeldi biliyor musun?
Ya
Böyle kabardı o
İşte tutmamış.
Kabarması sorun değil ki, tadı yok demek
haşhaşlı çörek.
Nasıl birleşmiyor Emin?
ki.
Hiç
Neyden, neyi beğenmedin yani?
şöyle bütünleşmemiş, yerken ayrı bir dünyalarda geliyor. Yani çok kötü bir tat geldi. Ya daha doğrusu birinci tabakla kıyasladığım için belki öyle geldi. Birinci çok mükemmel olunca diğerlerini sildi.
O kadar çok olumsuz yorum yaptın ki 2 numaralı tabağa.
Yok 4'e ve 2, 3'e yaptım.
Dörde yaptı, dörde. Bakalım dörde ne vereceğim bilmiyorum.
4'e çok kötü yaptım.
0 verirsin herhalde.
Ya bize 1 vermiş, 4'e de ne verecek?
Ama çok kötüler.
4'e o kadar olumsuz yorum yaptığı için 1 verecek. Demek ki 5-1-1 yaptı. Nerede adalet, nerede şey? Artık yani emek vermek istemiyor insan ya.
Dördüncü tabak Tuğçe ve Gül ablanın ve bakalım Emin'den kaç puan almışlar? 1 puan.
Emin.
Yani herhalde Emin'i Zeynep doldurdu yani. Artık Emin görüyor bu Tuğçe'nin.
Ay 5 puan alınca, 5 puan alınca benim elim çok lezzetli. En iyisini ben yapıyorum.
Yine diyorum.
1 puan alınca niyeyse Zeynep Emin'i dolduruyor.
Yine diyorum.
Ya Yapamıyorsun.
Ben
Tuğçe yapamıyorsun.
Ben bugün gayet patlıcan kebabını gayet güzel yaptığıma eminim.
Kabul et canım. Yapamıyorsun. Seni bugün Gül teyze bile kurtaramamış. Kabul et.
Gül teyze mi kurtaramamış?
Evet, o bile kurtaramamış.
Pardon?
Bütün yemekleri o yapıyor ya,
Ha, sizi kaynanalarınız batırıyor, beni kaynanam kurtarıyor.
sen sadece oyalanıyorsun ya kenarda, hani bütün yemekleri Gül teyze yapıyor. Bugün onu da yapamamış işte.
Ya benim hiçbir şeyime karışmadı bile kadın burada ya.
İşte o yüzden bir aldın ya.
Ne alakası var? Ben gayet güzel yaptım. Dün de karışmamıştı.
Karışmadığı için bir aldın.
Burada yetiştiremem diye yardım ediyor.
Peki niye 5 verince Emin iyi de 1 verince Zeynep dolduruyor oluyor?
Ben kendi işimi kendim görüyorum.
Bana bir söyler misin? 5 puan alınca çok iyisin de 1 puan alınca mı kötü oluyor Emin?
Yo, ben 5 puanla da alakası yok. Ben yine zaten diyorum senin doldurduğunu düşündüğümü söylüyorum.
Ben niye doldurayım onu? Eğer doldurmuş olsaydım sen o 5'i Emin'den hiçbir zaman alamazdın. Emin olabilirsin yani. Yaptın.
Neyse, ben Zeynep'in üstüne gitmeyeceğim. Şimdi ayılır bayılır falan. Hiç gerek yok.
Hayal
Zaten
Bak ben bu konuda artık sinirlenmeye başlıyorum.
gücün.
senin de bence sinirlen Zeynep.
Haberiniz olsun. Ben bu konuda gerçekten sinirlenmeye başlıyorum.
Bebeği korkutma.
Sinirlendi olur.
Bir daha bana kimse ayılıp bayılıp demesin. Ben onu bayıltırım. Çok ciddi söylüyorum.
Senin de ya senden mi korkacağız Zeynep?
Ben çok bu konu kapansın, bak gerçekten sinirleniyorum.
Tam bağırma.
Ben hamileyim, bu konuda dalga geçilsin.
E bunu eşin yapıyor çoğunlukla, biz yapmıyoruz zaten. Daha burada az önce bile söyledi. Yarışmaya katılmasaydın o zaman ayılıp bayılıyorsun.
Ha ben yarışmaya katıldığımda hamile olduğumu biliyordum değil mi Tuğçe'cim?
E biz de bilmiyorduk.
Ay kusura bakma, senin gibi beceriksiz de yarışacağım bilseydim katılmazdım, emin olabilirsin.
Ha, tek becerikli sensin. Bence senin becerinin çoğu da Hayriye teyzeden geliyor.
Ben bak bu kadar Emine de söylüyorum, kayınvalideme de söylüyorum, herkese söylüyorum. Bundan sonra ayılıp bayılma konusunda bir kişi bir şey söylesin, ben onu bayıltacağım, çok da ciddiyim. Yeter, uzamasın bu konu.
Tamam, sakin şimdi, çocuğa bir şey olacak.
Bir şey söyleyebilir miyim? Senin çok mükemmel dediğin hamur açan teyzenin hamurunu tüm Türkiye gördü ya.
Heyecan yaptı, heyecan.
Bir görelim Gül ablanın hamurunu.
Şahaneydi vallahi, görelim. Hayatımda ilk kez öyle hamur gördüm.
Şöyle şerit şerit yap, sonra köftelerle
Ya patlıcanlara zarar
Derya
ayırırız.
vereceğim diye korkuyorum.
Hanım yardım edin, o beceremeyecek anlaşıldı.
Bak bunu
Eyvah
Ama sen de
buldum.
kendi <laughs> aman sus.
yamuru yırtıyorsun. Gayet havalı bir hamur olmuş.
Evet bayağı o Tuğçe'cim bir
Evet, hava alıyor.
Yani bunların hepsi burada neler neler yaptılar da sıkıntı yok.
saniye.
Ya benim teyzem orada bir kere hamuru yırtmış da sıkıntı.
Aa, teyzesini tutacağı tuttu.
Üçünüz de sosyal medya şefisiniz sadece.
Ya tamam, yeter bu kadar, yeter bu kadar. Puanlamaya devam ediyorum, puanları açıklamaya. Evet, belli ki geriye sadece Gizem ve Zeynep'in tabakları kaldılar. Bu tabağı ve bu tabağı açmadım. Önce puanlarını açıklıyorum, sonra kime ait olduklarını. Buradan başlayayım. Bu tabak Emin'den kaç puan almış? 1 puan. Burası da Emin'den 5 puan almış.
Zeynep'i buldum. İnanıyorum çünkü bu lezzetli tabak senden çıkar eminim.
Hayatım burada
Merak etme.
bulmak sıkıntı değil. Lezzetli yaptığım şeyi bulamıyorsun sen normalde.
Evde de yapıyorsun bunu lezzetli, müthiş, aynısıydı.
5 puan alan tabak.
Bende mi bir şey var anlamadım. İlk tabak müthiş geldi. Yani talaş gibi dedim ama çiçek bahçesi gibi, helal olsun onu yapana.
O kadar güzel ki için geçti.
Yok. Zor yuttum.
Gizem'in,
İşte bu.
Zeynep'in de bir.
İşte bu.
Çiçekler açtı Emin abi gerçekten stüdyoda şu an. Çok teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Çok harika bir tabaktı.
Emin.
Efendim?
Hakikaten sen hak ediyorsun da ya. Kendinize biri hep bir veriyorsun.
Anne evde patlıcanı siz böyle mi, git bir tadına baksan, onun bir tadına bak ne olursun. Lütfen.
Gel Hayriye anne.
Lütfen bak.
Gel Hayriş gel.
Hayriye teyzeciğim tat.
Gel Hayriş.
Bizimkine de bak, ona bak.
Biri bu.
Bir baksana gözünü seveyim ya.
Sen buna çok kötü dedin.
Evet.
Ulan tuzu her şey tam.
Tuzu tam olabilir, tadı gel kötü ya.
Sen buna tadı kötü.
Git bir daha ye, yürü bir daha ye, kendi ağzının tadına bak.
Ya siz her şeyi bana yediriyorsunuz burada.
Yiyeceksin.
Ben birinci tabağı yiyebilir miyim bu yiyeceğimi?
Ye.
Bunu
Yani bence de.
Ya Allah aşkına.
yiyeceğime onu yiyeyim. Tam bunu sen ye, ben birinci tabağı yiyeyim.
Bir dakika. Baksana ya şu.
Al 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 al.
Gerçekten şu çöreğin katlarına bakar mısın?
Yiyeceksin, Sana bir daha bir şey yapmayacağım.
Yemin ediyorum en güzeli benimki oldu ya.
He, kat kat olmuş.
Şuna bakar mısın bak.
He, neresini kötü?
Benim kadar kimse böyle bükmedi. Baksana dağılıyor yani.
Bir de ona bak. Bir de ona bak.
Bir de şuna, bu Gizem'in mi?
Evet.
Evet.
Bu Gizem'in mi?
Evet benim Zeynep.
Evet.
Benim.
Ona göre yorum yapacak.
Yiyebilirsin.
Bir Allah aşkına herkes görsün, şu aradaki bir farka bakar mısınız? Tadı aynı.
Ya siz orada ilmik ilmik hata arayın, tamam mı? Anca öyle bulmaya çalışırsınız ama bulamazsınız. Çünkü o tabak benle ablamın eseri.
Bir tane 5 puan aldınız diye günün birincisi ilan etmeyin kendinizi.
Zeynep kendine ne kadar çok güveniyorsun ya.
Kendime ben çok güveniyorum.
Yani burada en iyi benim, en iyi benim. Herkesin kendine göre bir el lezzeti var.
Ben bunu hatırlatmak istemiyorum. Geçen sezonun şampiyonuyum. Bu sezonun da en çok birincisi olan kişiyim ben.
Tamam.
Hatırlatırım.
Ezberledik artık.
Evet, henüz sadece daha Emin'in puanını aldık. Tadıma devam ediyoruz. Sırada Emre var. Emre gelsin, tabaklar değişsin.
Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Hazır mısın?
Hazırım. Bugün bayağı acıktım.
Hemen başla. Kafan karışmasın.
Ya kafam karışmıyor ya.
Çok üstüne gidiyorlar.
Ama Yağmur'un kafası çok karışmış.
Eyvah.
Benim kafam hiç karışık değil.
Çekemiyor beni. Tuzlu olmuş biraz Derya Hanım. Bizim orada çok sararlardı bunu.
Haşhaşlı mı böyle?
Hı-hı. Ama ben hiç...
Bunu sevdin galiba.
Bayağı güzel olmuş. Daha iyi olmuş kesinlikle. Tuzuna kadar hepsi iyi. Kesin o tabağı Yağmur yapmıştır. Yağmur çok becerikli.
Ama Yağmur değil.
Yağnur muydu?
Dalga geçiyor benimle.
Evet. Kesin Yağnur yapmıştır. Yağnur neydi? Teyze neydi Yağnur'un şeyi? 3, 7, 14 müydü?
Evet.
Kesin o yapmıştır.
Bir de şeyi unutma ama.
Neyi unutmayayım?
4 kamyonda çeyiz var. 4'ü de ilave et.
Bak onu unutmuştum ben. Sağ ol.
Yağnur olmasa burada ne yapacaksınız ki?
Teyze çeyizleri geri göndermiş.
Ne Yağnur'muş be?
Bu nasıldı?
Normal.
Tamam.
Emek vermişler. Herkesin eline sağlık.
Efendim Yeşim abla.
İkincinin çöreğini sanki yemedi. Yanlış mı gördüm acaba?
Yedim yedim.
Aynen yemedin.
Yemedi.
İkincinin çöreğini yemedin.
Emre.
İkinci.
Tabak.
İkincinin
2 2.
Heh.
1 2.
Bak öylece duruyor.
Baştan başlıyorum ben ikiye. Kime ne kime göre. Yedim ama diye hatırlıyorum.
Yok yok yemedi.
Yememe de gerek yokmuş. Normal.
Ay sinirlendirmeyin Emre'yi.
Ekmek.
Sonra herkese bir verecek.
Bu gayet güzeldi.
Ama birinci tabaktan puan <laughs> vermeye başla.
İşte. Öyle mi yapalım?
Evet evet. Birinci tabağa kaç puan veriyorsan onu oraya yaz.
Hakkını verelim. Ellerine sağlık herkesin. Bu da iyiydi. Bunu da böyle verelim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi seni yerine alalım. Ben de hangi tabak kime ait açıklayayım ve kaç puan aldığını. Emre'nin puanlarını gerçekten çok merak ediyorum. İnşallah kafası karışmamıştır. Buradan başlayayım. Zeynep ve Hayriye annenin hazırladığı tabak. Bakalım Emre'den kaç puan almış?
2 puan.
Gene unutmuş herhalde tadını tuzunu.
Ya Zeynep'ciğim gerçekten unutmadım bu sefer. Dördünü iki tabak güzeldi. İkisi de 1 ile 2 idi. Yani bir başta bana göre 1 2 gayet güzeldi. Ben de güzel olduğu için hakkını verdim. Hiç...
Güzel oldu, beğendiğin halde 2 mi verdin şimdi?
Yok, 3 ile 4'ü kastediyor.
1-2'den bahsediyor.
3 ile 4'ü kastediyor yani.
Yani dördüncü oluyor.
Kafası yine gitti.
O manadan bahsediyor.
Kafam gitmedi dedi Yağnur.
Ya gitmeyin çocuğun üstüne o kadar ya.
Ya tadım yapmayı unuttu. Puan vermeyi mi unutmayacak?
Tamam, devam ediyorum. Burada Gizem ve Yeşim ablanın tabağı var. Bakalım Emre'den kaç puan almışlar? 1 puan.
Emre, şimdi sen beğendiğin tabağa 1 veriyorsun, hiç beğenmediğin tabağa 2 veriyorsun. Emre, puanlamada mı sıkıntı var?
Ben ne yaptım? İkinci tabağı yedim. Baktım 3'e geçtim. 3 çok çok iyiydi. Ben de ikinci tabağı 3'e göre ona göre puanladım. Yani bir hakkı o.
Yani sadece beğendiğin tabağa 1 verebiliyorsun ama bunu beğenmiş oluyorsun Emre.
Yani beğeniyorum, 1 veriyorum. Tadı güzel.
Emre, kılavuzun olsun yanında. Vallahi ben çözemiyorum çünkü seni.
Niye? Dün 5 verdim çözdün ama.
Hayır, ben bak dünkü 5'ine bir şey demiyor.
Sorun bir değil.
Sorun 1 de değil.
Ha.
Sorun yani beğeniyorsan eğer 1 vermene kız şey yapıyorum yani burada söyleniyorum. Çünkü beğendim diyorsun bana.
Kendi kararı. Burada Yağnur ve Nilgün ablanın tabağı var. Bakalım Emre'den kaç puan almışlar? 3 puan.
Emre'den iyi puan.
Yani Emre de çözdü işi, Emre de çözdü.
3 puan.
Herkes gibi, Taylan gibi.
Ya.
Emre de çözdü.
Hiç olmamış dedi tabağa.
Çözdü, çözdü. O da çözdü dördüncü haftada.
Yağnur, Tek cümlem var, sürekli tekrara giriyorsun.
Yağnur, Keşke çözse.
O çözdü, bu çözdü, şu çözdü, bu çözdü.
Keşke çözse de onu
Çözmüşler Yağnur. Siz bir tek çözmemişsiniz. Tecrübelisin ya.
Vallahi biz çözdük de biz adalete puanlama yapıyoruz. Kimsenin hakkını benim kocam burada yemiyor. Bu yarışmanın formatı kendi eşimin tabağını bulayım değil, tamam mı? En lezzetli tabağı bulma yarışması.
Sana.
Sen formatı karıştırmışsın.
Hayır, Eşinin tabağını buldu da diyorsun da bu lezzet programı yani eşinin tabağını bulmuyordu buradaki insanlar.
formatı karıştırmışsın. Sen hiç lezzetli yapabilen biri değilsin, biliyor musun?
Ben çok lezzetli yapabilen bir gelinim.
hani 14 yıllık
Sen ancak kendini dilinle övüyorsun, elinin lezzeti ortada.
14 yıllık evliyim ya.
Sen koca bir balonsun.
Rakibim bile olamaz.
Sensin balon. Burada yapılan emeğe...
buradan görüyorum ya.
Bir dakika yalnız.
Nasıl sert yapmış.
Bu kadar yapılan emeğe balon deniliyorsa kendileri 10 tane balon.
Saniye,
Böyle pat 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 patlatacağım onları.
Nilgün teyzeciğim, ben burada yapılan emeğe balon demiyorum.
Balon diyorsun.
Senin gelininin dili balon diyorum.
Hayır. Senin dilin bu kadar kızım, sen farkında mısın?
Gelinine o kadar.
Burada böyle kapatıyorlar kulaklarını.
Hiç Es vermiyorum,
O hakkını savunduğunda dili o kadar. Kendi haksız olduğunda susar Hanım.
görüyorum, görüyorum ben.
Vallahi
balonsun,
Ayrıca size bir şey denmiyor burada.
Tamam, yeter artık.
Yağnur'un şovlarına konuşuluyor.
Yeter.
Yeter.
Ne şovu yapıyor ya?
Nilgün ablacığım, yeter.
Yapıyor, yapıyor. Sürekli aynı şeyler.
Lütfen.
Tamam ablacığım, boş ver.
Tamam. Tamam. Herkes istediği puanı vermekte özgür. Yarışmacılarımız, beyler böyle uygun gördüyse bu şekilde puanları veriyorlar.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.